Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda belirli şekillerde biçimlendirilmiş hücrelerin içeriği nasıl temizlenir, biçimlendirmeler nasıl silinir, köprüler nasıl silinir, açıklamalar nasıl silinir bunlara bakacağız. Şu tablomuza baktığımızda bölümlerimiz mevcut ve bölümlerin alt kategorilerindeki bulunan hücrelerde belirli şekillerde biçimlendirmeler yapılmış, açıklamalar eklenmiş ve köprüler eklenmiştir. Buradaki köprüler, açıklamalar, biçimlendirmeleri silebilmek için yapmamız gereken ilk işlem Excel'de giriş sayfasına gelmek. Giriş sayfasına geldikten sonra aşağıda sağda bulunan düzenleme kısmına geliyoruz arkadaşlar. Düzenleme kısmından şu silgiye basıyoruz. Silgi butonuna tıkladıktan sonra karşımıza tümünü temizle, biçimleri temizle, içeriği temizle, açıklamaları temizle ve köprüleri temizle seçenekleri gelecektir. Örneğin B2 hücresini seçelim. B2 hücresinde silgiye gelip tümünü temizle dediğimizde biçimlendirmeler, açıklamalar, köprüler ne varsa her şey silecektir. Yazı mazı ne varsa hepsini silecektir arkadaşlar. Geriye hiçbir şey bırakmayacaktır. Şimdi B3 hücresine gelelim. B3 hücresinde biçimleri temizle diyelim. Biçimleri temizle dersek biçimleri silecektir. Yalnız geriye kalan işlemlerin hepsi aktif durumda devam edecektir. Biçimleri temizledik. Ancak baktığımızda açıklamamız ekli ve bizi aynı linke yine atacaktır arkadaşlar. Örneğin tıkladık. Bizi başarı sıralamaları.com'a hemen attı. Şimdi B4 hücresine gelelim. B4 hücresi aktif durumdayken içeriği temizle dersek içeriği temizleyecektir. Yalnız biz bazı bilgiler girdiğimizde bilişim teknolojileri diyelim. Hangi bilgiyi girersek girelim biçimlendirmelerimiz aynı şekilde devam edecektir. Şimdi B5 hücresine gelelim arkadaşlar. B5 hücresi <clears throat> seçili durumdayken açıklamaları temizle dersek bakın şöyle bir açıklama eklemiştik. Tekno hocam başarının sırrı çalışmak. Açıklamaları temizle dersek açıklama silinecektir. Şimdi geldiğimizde açıklama gitmiş durumda. B6 hücresine gelelim. B6 hücresinde köprüleri temizle dersek köprüleri silecektir arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Bakın bizi köprüye atmadı. Yani herhangi bir link şu an mevcut değil. Linkimizi sildi.
Şimdi B7 hücresine gelelim arkadaşlar. B7 hücresinde köprüleri kaldır dersek köprüleri kaldıracaktır. Köprüleri de kaldırdıktan sonra bu şekilde işlemlerimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Son bir defa ne yaptığımıza bakalım. Giriş kısmına geliyoruz arkadaşlar. Giriş kısmından sağda bulunan düzenleme kısmına geliyoruz. Düzenleme kısmından silgi butonuna basıyoruz. Yani temizle butonuna basıyoruz. Buradan hücreleri temizlemeyi, biçimleri temizlemeyi, içeriği temizlemeyi, açıklamaları temizlemeyi ve köprüleri temizlemeyi gördük. Bu şekilde videomuzu da tamamlayalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.